Açıyı kullanabilmek için karşısına bir dik atıyorum. Burada 30, 60, 90 üçgeni oluşuyor. 90'ın karşısında 4 varsa 30'un karşısında 2, 60'ın karşısında kök 3 katı olan 2 kök 3 vardır. Şimdi dikkat edelim, geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı bir üçgende ne oluyor? Dik dışarıya düşüyor. Yani üçgenin dışına düşüyor. Peki üçgenin tabanını 4 olarak kabul edersek bu kenara ait olan yükseklikte 2 kök 3 olacaktır. 4 çarpı 2 kök 3 bölü 2, yani taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı verecek. 4 kök 3 ile doğru cevabımız D şıkkında olacak. D ile C'yi birleştiriyorum. Buradaki oluşan üçgenlerin alanlarını konuşalım şimdi. AE'ye burada K dersek EC'miz 2K gelecekmiş. Şimdi tepe noktası D olan tabanı AE ve tabanı EC olan iki tane üçgen görüyoruz. Şimdi tepe noktası aynıysa yükseklikleri aynı demektir. O zaman tabanları oranı alanları oranına eşittir bu iki üçgenimizin. K'ya mesela A kadar alan geldiyse 2K'ya da 2A kadar alan gelecektir diyebiliyoruz. Yine tepe noktası C olan tabanı AD ve tabanı DB olan iki tane üçgenden bahsediyoruz. Biri bu, biri ise bu. Şimdi bu iki üçgenimizin tepe noktası aynıydı, yükseklikleri aynı, tabanları oranı alanları oranına eşit olacak. Tabanları aynıysa bu üçgenin alanı 3A ise bu üçgenin alanı da 3A olacaktır. Şimdi bize ne soruyor sorumuz? 1 numaralı parçanın alanının 2 numaralı parçanın alanına oranı. Şimdi 1 numaralı parçaya baktığımız zaman onu A dedik. Şuradan görebiliriz. 2 numaralı parçada 2A, 3A daha 5A kadarlık bir alana sahip olacak. O zaman 1 bölü 5 bizim alanlarımız oranı gelecektir. Doğru cevap B şıkkında. Burası A birim, burası B birim olmak üzere birinci üçgenin alanını bulabilmek için sinüs alan teoremini kullanabiliriz. Birinci üçgenin alanına A1 diyelim. A çarpı B çarpı sinüs alfa bölü ne olacak? 2 olacak. İkinci üçgenimizin alanını bulabilmek adına tekrar şeklimizi şöyle bir çizelim. Evet, yani buranın dik olup olmadığını vermediği için ben de özellikle bu dik olmayacak şekilde tekrar çizdim. Şuraya kadarlık kısmı işte A birim, buraya kadarlık kısmı B birim. Şimdi taban çarpı yükseklik bölü 2 diyeceğiz. Yüksekliğimiz şu olsun, tabanımız da B olsun. Bu yüksekliği A cinsinden bulmaya çalışalım. Burası alfa, burası 180 eksi alfa. Şimdi buradaki açının sinüsüne baktığımız zaman H bölü A gelecektir. Karşı bölü hipotenüs. Bu Açının sinüsü sinüs 180 eksi alfadır. Sinüs 180 eksi alfa aslında sinüs alfaya eşit olduğundan dolayı h'ı çekersem h'ın burada a çarpı sin alfa olduğunu görmüş olurum. Peki buradaki alana da A2 diyelim. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban çarpı yüksekliğimizde h. H'ı da ne bulmuştuk? A çarpı sin alfa bölü 2. Şimdi bir bakıyorum. A çarpı B çarpı sinüs alfa bölü 2 gelmiş oluyor. Birinci üçgenin alanı da buydu. İkinci üçgenin alanı demek ki eşit geliyormuş. Üçüncü üçgenin alanına bakalım. Burada da şuraya x, buraya y, işte buraya m, buraya n diyelim. X ile y'nin toplamı A olacak. M ile n'nin toplamı da B olacak. Şimdi burada parça parça üçgenlerimizin alanlarını toplayalım. Şu üçgenin alanına bakıyorum şimdi. Bu üçgenin alanı için 1 bölü 2 çarpı m çarpı x çarpı sinüs alfa geliyor. Yanındaki üçgenin alanına bakıyorum. 1 bölü 2 çarpı x çarpı n çarpı yine sinüs alfa diyeceğiz. Çünkü burası 180 eksi alfa, sinüs 180 eksi alfanın sinüs alfaya eşit olduğunu söylemiştik. Aynı şekilde şurasının alfa olduğunu söyledik. Buradaki üçgenin alanına bakıyorum. 1 bölü 2 çarpı n çarpı y çarpı sin alfa artı yine buradaki üçgenin alanına baktığımız zaman burada da 180 eksi alfamız var. Sinüs için fark etmiyor. O sinüs alfa demek oluyor. Tekrar söyleyelim. 1 bölü 2 çarpı m çarpı y çarpı sin alfa. Peki burada sin alfaları hatta 1 bölü 2 sin alfaları bir paranteze alalım. 1 bölü 2 sin alfaları ne yaptık? Çektik. Ne geldi? İşte mx artı xn artı ny artı my. Burada da getirelim şöyle bir m'leri ve n'leri paranteze alalım. 1 bölü 2 çarpı sinüs alfa. M'leri paranteze aldığımız zaman x artı y, n'leri paranteze aldığımız zaman yine x artı y gelmiş olacak. Yine burada x artı y parantezine aldığımızda 1 bölü 2 sinüs alfa x artı y parantezinde m artı n gelmiş oluyor. Şimdi x artı y'nin dikkat edilirse a birim uzunluğa denk geldiğini biliyoruz. M artı n'nin de yine b birim uzunluğa denk geldiğini biliyoruz. Bu da 1 bölü 2 çarpı a çarpı b çarpı sinüs alfa olmakta. Onun için yine aynı alanı getirdiğinden dolayı A1, A2 ve buna da A3 dersem 3 üçgenin alanı da eşit gelmiş oluyor. A1 eşittir, A2 eşittir, A3 ile doğru cevabımız E şıkkında.
Açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkezidir. Şimdi merkez D olmak üzere bütün kenarlara işte teğet olan içeride şöyle bir çember vardır diyebiliyoruz. Merkezden teğete gönderdiğimiz yarıçaplarda teğete dik olacaktır. Bunların hepsine H diyelim. H, H, H olsun. Şimdi bu üçgenin alanı 4H bölü 2. 4H bölü 2. Buradaki üçgenimizin alanı 5H bölü 2. Buradaki üçgenimizin alanı da 6H bölü 2. Yani aslında taralı üçgen 4A gibi bir, yani 4'ün katı kadar bir alana sahip. Buradaki üçgen 5'in katı bir alana sahip. Buradaki üçgen de 6'nın katı bir alana sahip diyebiliriz. Şu ikileri görmezden gelip 4, 5 ve 6 ile orantılıdır buradaki üçgenlerin alanları dedik. Şimdi tüm üçgenin taralı üçgenin tüm üçgene oranı sorulmakta. Yani ABC üçgenine oranı sorulmakta. Şimdi taralı üçgenimizin alanına 4A dedik. Tüm üçgen yani ABC üçgeninin alanı ise 4 artı 5 artı 6'dan ne yaptı? 15A yaptı. Bu oran sorulmakta. 4 bölü 15'te doğru cevabımız A şıkkında. DE BC'ye paralel olmak üzere bu parçayı aşağı doğru katlıyoruz ve şekil 2'yi oluşturuyoruz. O zaman bu uzunluk ile bu uzunluk birbirine eşit olacaktır. Çünkü ben bu uzunluğu getirdim, aşağı doğru katladım. Bunlar birbirinin aynısı. Şimdi DE de BC'ye paralel imiş. O zaman ADE ile ABC üçgeninin benzer olduklarını söyleyebiliyoruz. Açı açı açıya göre. Ve benzerlik oranı 1 bölü 2 olacaktır diyebiliyoruz. Benzerlik oranının karesi alanları oranını verecektir. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 yapacak. Yani ADE'ye ben A birim kare dersem ABC'de ne olacak? Yani bütün üçgenimizde 4A birim kare olacaktır diyebiliyoruz. Şimdi ADE üçgeninin ABC üçgeninin alanına oranını istenmiş. O da zaten 1 bölü 4 olarak karşımızda. Doğru cevap B şıkkında. X yerine 4 koyarsam alan A gelmekteymiş. Hesaplayalım, alan A. 1 bölü 2 çarpı x yerine 4 koyuyorum burada. 4 çarpı 6 çarpı sinüs 30 diyorum. Sinüs alan formülüyle bu alanımızı hesaplıyoruz. Sinüs 30 1 bölü 2 demek. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarparsam 1 bölü 4. Bunu da 4 ile çarparsam 1 gelecektir. 1 çarpı 6'dan da sonuç 6 oldu. Şimdi B'ye bakalım.
Eğer x yerine 6 koyarsam alanımız B gelmekteymiş. Hemen x yerine getirip burada 6 koyuyorum. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 6 çarpı sinüs 30 dedik. Sinüs 30 1 bölü 2 idi. Burada da 1 bölü 2'miz var. 36'yı 4'e böldüğümüz zaman 9 olduğunu görmekteyiz. B'nin de 9 santimetre kare olduğunu söyleyebiliyorum. Bunların toplamı isteniyor. 6 artı 9'dan 15 santimetre kare olmak üzere doğru cevap B şıkkında.